Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en süper oyununu oynayacağız arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce ben birazcık kasıldım arkadaşlar. Oyunun başında işte böyle kaslı bir adam geliyor, Bugatti'siyle hava atıyor. Sonra biz de böyle kıskanıp kendi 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 fabrikamızı açıp onu geçmeye çalışacağız. Ve en sonunda da şu süper arabayı alacağız. Şimdi oyunun mantığı şöyle. Ee, böyle kasiyerleri alarak buraya çöp torba, torba yerine malzemelerimizi koyarak burada satıyoruz. Ve üretme yerimiz burası arkadaşlar. Burada ha, ne oldu size? Bunları tekmeleyerek kaldırıyoruz arkadaşlar. Bunlar yavaşça yavaşça şunları bırakıyorlar. Gidiyor bunlar, on sekiz tane olmuş. Sakin arkadaşlar. Bunları alıp böyle buraya bırakıyoruz. Ve bunları satarak para kazanıyoruz. İşte çok mutlu oluyor müşterilerimiz. Çünkü biz meş-, müşterilerimizi çok memnun ederiz. Ve hemen şuradan ikinci poop dealer'ımızı alalım. Buradan bir daha yükseltelim. Tekrar kakalarımızı alalım. Bu ne bu kadar? Gördüğünüz gibi oyunun mantığı böyle. Bu nereye gidiyor lan? Bu kim lan? Oha! <laughs> Üç kişi burada lan. Evet, videoya çıktın. Mutlu musun? Ne hissediyorsun? Üçüncü işçimizi de aldık ve o da takır takır çalışıyor. İşlerinde çok mutlular. Bu işçimizi de yükseltelim. İşçimizi tekrar yükseltelim. Gördüğünüz gibi max level oldu. Burada çok yakışıklı bir abimiz. Şey, aldığına çok memnun. O, o da mübarek iş yerini büyütmeye çalışıyor. Arkadaşlar biz burada ekmek parası kazanıyoruz. Bir para lazım. Evet arkadaşlar, bunlar birazcık yamulmuş, yorulmuşlar. Biz bunları böyle tekmeleyerek kaldırıyoruz. Ve üçüncü satışçımızı da bunu da yükseltelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzu şöyle bir la bitirelim. Arkadaşlar bu arada böyle Roblox oyun videoları gelsin mi? Daha uzun olsun mu? Bunları yorumlarda bekliyorum. Hepinize güle güle.